Adıyaman'da Atatürk Bulvarı Hastane Kavşağı civarında iki otomobilin çarpışması sonucu 5 kişi yaralandı.
Kavga oldu.
Kaza Barış E yönetimindeki otomobille Gökhan İ idaresindeki otomobilin çarpışması sonucu meydana geldi. Çarpışmada sürücülerden Barış E ve yabancı plakalı otomobilde bulunan Melike İ, Abdülaziz İ, Fahite İ ve Melike İ yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılara olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman 400 yataklı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldılar. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.